Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, Mantra ve Bitcoin üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Fiyatlarda önemli iddialar bulunuyor. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelerken son gelişmeler neler olacak bunlara bakacağız. Video geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak videoya like atmanız, destek olmanız. Mantra Luna Classic taraflı başlayalım ilk önce. Luna Classic'te fiyat gerilemesi ve sınır olan dört sıfır altı bin bantlarına kadar bir geldiğini görüyoruz. Özellikle dört sıfır yedilere ulaştıktan sonra bir beklenti içerisine girmişti. Ancak burada dört sıfır altı sınırının altına düşmesi yatırımcıların üzerinde panik havası daha da yaratacak hale bürünebilir. Çünkü fazlasıyla gündeme gelen Do Kwon iddiaları var. Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik tweetler, ekstra olarak serbest kalacağına yönelik iddialar da paylaşılmaya devam ediyor. Bunlar pozitif şekilde etkileyebilecekken U S D Classic bazlı çalışmalar devam ediyor. Yine teklifler var. Teklif oylamaları, tekliflerle birlikte neler olabilir? Bunlara sizlerle birlikte e, tabii ki fiyatların yükselme potansiyeli varken bu süreç olarak destek dört sıfır altı olarak korunması ve bunun altına düşmemesi Luna Classic'te önemli olacaktır. Aynı şekilde Mantra O M taraflı baktığımızda da Mantra O M Coin'de de yine sınır olan düşüşler sıfır virgül otuz beş dolarlara kadar neredeyse bir gerileme oldu. Özellikle yükseliş sonrası bir beklenti içerisine girilmişti. sıfır virgül beş dolarlar sonrasında, ancak buradaki düşen grafik daha da düşecek mi? sıfır virgül otuz beşin altına düşmesiyle birlikte yine panik havası yaratılabilir. Gelişmeler var. Bunlara baktığımızda yine Luna Classic bazlı oynama Terravita tarafından geliyor. Minimum fee olarak yine paylaşılan oylamaların kullanıldığını görebiliyoruz. Free Do Kwon tweetleri Luna Classic bandında gündemde. Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik iddialar olarak karşımıza çıkıyor. Ekstra olarak O M'da bir ilk olarak tweetler paylaşılmış ve e, Binance'ın arkadaşlar Haziran ayında üç büyük R A V token'ı listeleyecek olması ile birlikte e, söylentiler O M Coin'deki gelişmelerin e, ardı ardına gelebileceği ihtimallerini bizlere sunmuş durumda. Bizler için önemli olan şu anda Bitcoin bu fiyat grafiğinin korunması olacaktır. Çünkü Bitcoin'deki bu fiyat hareketlilikleri bizler için belirleyici ve önemli olacak arkadaşlar. Son zamanlarda bir yataya bağlayan bir fiyat grafiğini görebiliyoruz. Burada yüz bin dolarların üzerinde tutunması bizler için önemli. Ekstra olarak beklenti olarak da yüz on bin dolarlar hedef olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar bizlerin beklentileri yönünde. A B D Başkanı Donald Trump'ın kripto yönüne ve Fed faizlerine yönelik açıklamalar var. Bunlar bizleri pozitif etkileyebilecek faktörler. Özellikle A B D Çin taraflı gümrük vergisi gündemi anlaşmaları piyasayı pozitif etkilemeleri beklerken Fed faiz kararları, söylentileri ve düşüncesi bizler için önemli ve kritik bir bant alıyor. Çünkü A B D Başkanı Trump'ın Fed'e karşı önemli açıklamaları var. Neredeyse herkes Fed'in yakında faiz oranlarını düşürmesi gerektiğini konusunda hemfikir. Sürekli geç kalmasıyla ünlü Powell ise muhtemelen yine işi batıracak açıklamaları yapılmış durumda. Ekstra olarak Ethereum taraflı alımlar var.
long işlemi açılan kaldıraçlı işlemler var genel kripto piyasasında. Fidelity'nin yine on üç nokta altı milyon dolarlık yine Ethereum, Bitcoin alım satım işlemleri var. Bunların da piyasaya pozitif olarak yansıması beklenildiğini sizlere sunalım. Yine bu ve bunun benzeri açıklamalar ve gelişmeler oldukça da yine sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Bu süreç içerisinde sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız, like ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Anlattığımızın hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen inceleme ve analiz videosu olduğunu söyleyelim. Son karar size kalmış, kendi analizlerinizi ve risklerinizi alarak yatırım yapmanız gerektiğini söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.